Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, bir Yeni Gün Televizyonu Kadın Deryası programından daha hepinize saygılar, selamlar. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Önce dünyada güzel olan her şeyi yavaş yavaş katlediyoruz. Sonra önemini anlayıp onları korumak adına özel günler düzenliyoruz. Bugün de öyle bir gün. Ee, İzmir Konak'ta e, meşhur Saat Kulesi'nin önünde e, Eva Esler'in başlattığı bir milyon yükselen kampanyasına destek vermek üzere binlerce binlerce kadınımız bugün dans etmek üzere ekranlarımızdalar. Yarın canlı yayınımızda uzun uzun BeFit grubuyla sohbet edeceğiz. Onlar da buradalar. Az sonra görüşmek üzere. Sizi seviyorum kadın dünyası. Çok iyi ya.
Llegó el momento, caen las murallas, las batallas, no habrá golpe, no existe el miedo, quítate el polvo, ponte de pie, vuelves al ruedo. Y la presión se siente, espera en ti, tu gente, ahora vamos por todo, llegó para hacerte, sabe la vida igual, porque esto es África. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, porque esto es África.
Gel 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 gel. Gel gel buraya.
Oye tu Dios y no estarás solo. Llegaste aquí para brillar, lo tienes todo. Ahora se acerca ese momento. Vas a ganar cada batalla, ya lo presiento. Hay que empezar de cero para tocar el cielo. Ahora vamos por todo y todos vamos por ello. Samina, mina, sangalewa, porque esto es África. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, porque esto es África.
Ne haber? Seni de beraber şimdi konuşacağız.
Buradan alsana. Buradan alsana. Gelsene şöyle. Sizi alsın diye çalışıyorum.
Kadının dövülmesine, dayağa,
Şu çanta senin mi?
kadının canının yanmasına,
Değil ama hepsi bu grubun.
Öyle
Yok yok sorun.
kadına mobbinge, kadının kör kurşunlarla sokak ortasında cinayetlerine kurban gitmesine, başkasına baktı.
Kadına şiddete her türlüsüne hayır. Kazanacaksın.
Boşandıktan sonra başkasıyla evlendi. Erkek arkadaşı var diye öldürülmesine, bıçaklanmasına. Anne biziz çünkü. Müzik, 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 müzik. Evet, harikasınız. Güneşe bakın, gerçekten çok güzel, mükemmel. Son kez eylem dansını yapacağız. Herkes yerini alsın. Son kez. Bir kere daha.
This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. We are mothers, we are teachers, we are beautiful, beautiful creatures.
Geçeceğim ben seni.
This is my body, my body's holy. No more excuses, no more abuses. We are mothers, we are teachers, we are beautiful, beautiful creatures. That's our dream, that's our pattern, that's our scream. Let's break the rules, that's stop the pain. Let's turn it upside down, it's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain. That's the dream. That's the had enough. That's the scream. Let's break the rules. That's off the pain. Let's turn it upside down. It's time to break the chain. Oh yeah, break the chain. Oh yeah, break the chain.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar size.
Yani özellikle hani bizim de katıldığımız e, olsun diye. Hani e, bütün anlamında Evet. Senin son yaşamından ziyade herkes... Çok iyi ya. Ben sana istediğin kadar çekim veririm. Onunla çekme, tepki almayalım. Çektirmeyin diyorlar yanda. Ben sana istediğin kadar çekim veririm. Şey, bana söyle. Sizi istiyorlar. Biz Cide'de şeyde çekim yapacağız. Şimdi aynısı Cumhuriyet Meydanı'nda var. Arabada yer var, istersen gel. Sevgili izleyiciler, sesim geliyor mu bilmiyorum ama burada muhteşem bir hava var. Kadınlar sevgiyle, saygıyla, müthiş enerjileriyle dans ediyorlar. İzmir'den, İzmir'in güzel yapısından, güzel hanımlarından ve güzel kalplerinden hepinize saygılar, selamlar sunuyoruz. Geliyor mu?
Mükemmelsiniz. Sevgili dostlar, sona ermiştir.
Sevgili izleyiciler, sabah yağmurla başlayan, güzel hanımların güzel enerjisiyle güneş açan nefis bir İzmir gününde kadına şiddete hep birlikte hayır diyoruz.
Olduğunuz için, olduğunuz için, bir tanesini coşkunuzla ve emeğinizle doldurduğunuz için çok teşekkür ediyoruz tekrar. Bir kere daha hatırlatmak istiyorum.
Şiddetin her türlüsü e, günümüzde son derece yaygınlaşmış bulunmakta.
Sevgili hanımlar, bir şey rica edeceğim.
Gün yok ki bir kadının katledildiğini, kesildiğini görmeyelim, duymayalım, okumayalım.
Uzun yıllardır Saat Kulesi bu tür bir organizasyon ve bu tür bir eylem için hiçbir zaman müsaade edilmedi.
Bu anlamda hükümet görevlilerinden şiddetle ve acilen soruna el koymalarını, gürültüden konuşamıyoruz.
Çok stratejik bir noktada. Sayın Valimiz Mustafa Cahit Kıraç'a çok güçlü bir alkış rica ediyorum.
Şu anda e, Sayın Cahit Kıraç Beyefendi'ye olağanüstü güvenliğinden ve nefis bir program yapmasından dolayı teşekkür ediliyor ekranda.
Ve bugün, bugün gerçekten olağanüstü bir güvenlik önlemi alan Emniyet Müdürlüğümüzün tüm polislerine, bay bayan polislerine bir alkış rica ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de e, bir milyon yükseliyor kampanyasına dünya çapında katkı koyan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bugün on dört Şubat sebebiyle One Billion Suffers, yani One Billion Rising'in tam ters anlamında bir milyar yükselen değil, bir milyar acı çeken Fotoğraf sergisini dört şiddet görmüş kadının fotoğrafını Cem Bayoğlu fotoğrafladı.
Saygıyla kalın, hoşça kalın.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne dek bu fotoğraflar orada sahnelenecek, sergilenecek ve bu fotoğraflara ulaşmak isteyen kadın kurumları, platformları, derneklere de bize resmi olarak yazısını yazdığı takdirde tüm kullanım hakları ve telifleri ücretsiz bir şekilde tüm derneklere bağışlanacak.
Yarın on ikide Yeni Gün T V'de, yarın on ikide internet televizyonu Yeni Gün.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Çok teşekkürler.
There's no limit, feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going boom, tack, tack. Always out of life, there's no limit, feels like there's no way back.
Sevgili izleyiciler, on dört Şubat gününde sabah yağmurla başlayan ancak güzel İzmirli kadınların güzel enerjisiyle dayanamayıp güneş açan bir havada bir milyon yükselen kampanyasında hep birlikte şiddete hayır dedik. E, canlı yayında e, bugün sunacağımız bir takım bölümleri ses alamamak nedeniyle arkadaşlarımızla röportajı oldukça geç bir saate erteledik. Şimdi tek tek hepsiyle görüşmek istiyorum. Kadına şiddetle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki kadına şiddete hayır. Biz e, İzmirli Bifit Spor e, merkezlerinin adına katıldık. Aynı zamanda Zumba grubuyuz. E, hep birlikte omuz omuza bu problemi çözeceğimize inanıyorum. Çünkü e, bugün bir e, bununla ilgili bir işaret aldık. E, organizasyonun bitmesine yakın muhteşem bir güneş açtı. Güneşli günler bizi bekliyor.
Buyurun arkadaşlar, konuşmak isteyen tüm arkadaşlarımızı dinlemek istiyoruz.
Ee, biz kadınlar olarak şiddetin her türlüsüne hayır diyoruz. Ruhsalına da psikolojisine de lütfen hiç kimse hiçbir kimseye şiddet uygulamasın.
Harikasınız.
Ay, e, iş yerinde e, mobbinge karşı e, eşitlik istiyoruz kadın bayan için, e, erkek ve bayan için. <laughs>
E, maddi manevi her türlü şiddete hayır diyoruz.
Tabii ki her türlü şiddete hayır diyoruz ama öncelikle ben e, töre cinayetlerinde namus adına işlenen cinayetleri kınamak istiyorum. Asıl bu şiddete hayır diyorum. Bütün her türlü şiddeti kınıyoruz.
Ee, bugün on dört Şubat, yarın canlı yayınımda sevgili dost Derya Gizep konuğumuz olacak. Mikrofonu ona uzatmak istiyorum.
Evet, bugün e, kadına şiddete hayır için buradayız ama sonuçta şiddet bütün toplumun sorunu. Bence herkesin içinde hiç kimseye şiddet olmasın.
O zaman devleti göreve davet ediyoruz. En kısa zamanda gerekli yaptırımlar ve yasal düzenlemeler sağlanarak, evet, hiç değilse korkutarak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Melike Hanım, sevgili dost, siz neler söylemek istersiniz?
Ben de şiddete son diyorum ve e, ölüm getiren sevgi istemiyoruz.
Ölüm getiren sevgiyi istemiyoruz.
Sevgi, evet.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Şiddete hayır.
Hayır.